Profilo çamaşır makinesi nasıl kullanılır? Şimdi fişimizi taktık. Bu şekilde şu an cihazımız kapalı. Beyazlarımız normal beyazlar, güçlü beyazlar, eko programı beyazlar için yine ön yıkamalı beyazlar için kırışık azaltma. Burada sadece durulama şu programda, sıkma yapma, su boşaltma. Burada da hızlı program Express 15 dakikalık programımız. Renkli, sentetik dediği renkli oluyor. Renkli normal, normal yıkama, renkli yoğun yıkama, renkli ön yıkamalı yıkama. Buradan hangi programı istiyorsak onu ayarlıyoruz. Sonra deterjanımızı koyuyoruz. Deterjanımızın ön yıkama seçenekleri biraz önce saydığımız ön yıkamaları kullanırsanız hem bu göze yani ön yıkama gözüne hem de ana yıkama gözüne kullanıyorsunuz. Diğer programların hepsinde sadece ana yıkama gözüne koyuyorsunuz. Diğer bu göze boş boşuna deterjan koymayın. Boşa gider o da, bilginiz olsun. Yani aşırı deterjan yapıp bu sefer de köpürme yapabilir. Mümkün mertebe fazla deterjan koymayın. Çünkü artık deterjanlarımız konsantre olduğu için eskisi gibi öyle bir ölçekler falan filan çok yüksek gelir. Buraya da yumuşatıcımızı koyuyoruz. Deterjanımızı koyduk. Ondan sonra şimdi cihazımızı diyelim ki renkler, beyazlarda yıkayacağız. Beyazlara getiriyoruz. Bakın birinci konuma getirdik. Ondan sonra zaten otomatikmen devri, sıcaklığı ayarlıdır. Yani her programa göre süresi, devri ve sıcaklık otomatik ayarlıdır. Sadece yapmanız gereken ondan sonra şu tuşa bir sefer basmak ve makinamız önce bakın kapı kilidini kilitledi. Şimdi makinamız su almaya başladı. Önce gördüğünüz gibi az bir şey ön yıkama gözünden alıyor. Sonra ana yıkama gözünden alıyor. İşte buraya deterjan ön yıkama programının dışında buraya koyduğunuz zaman bakın buradaki deterjanı da alıyor. Buradakini de alıyor. Yani bu sefer ikisiyle beraber çok aşırı deterjan almış oluyor. O yüzden özellikle belirtiyoruz. Ön yıkama yapmayacaksanız sadece ana yıkama gözünüze deterjan koyun. Bu şekilde makinamız bütün işlemlerini yapacak, bitirecek. Ondan sonra bu süremiz sıfır olacak ve bitti ışığı yanacak. Bu şekilde makinamızın programını bitirdiğini anlayacağız. Kullanımı bu şekildedir. Aşağıda pompa kapağımız vardır. Eğer oldu ki bir şeyler kaçtıysa, diyelim ki suyunu boşaltmıyor makine. Buradan saat yönünün tersine doğru çevirerek bunu açarak içini kontrolünü yapabilirsiniz.